Kız koşarak annesine piyanonun bozulduğunu, bunun kendi suçu olmadığını söyledi. Annesi sakinliğini korumaya çalışarak müzik dükkanındaki yaşlı kadını aradı. Kadın gelip piyanoyu ücretsiz onarabileceğini söyledi. Eve geldiğinde yalnız kalması gerektiğini, çünkü piyano tellerinin büyük bir gerilim altında olduğunu ve dikkati dağılırsa tehlikeli olabileceğini söyledi. Böylece anne ve kızı onu yalnız bıraktı. Kadın işi bitirdiğinde piyano yeniden çalışmaya başladı. Küçük kız pratik yapmaya devam etti. Fakat elleri hiç iyileşmiyor, her geçen gün sanki daha da yorgun görünüyordu. Haftalar geçti ve piyano yine bozuldu. Kadın tekrar geldi, piyanoyu onardı. Bu döngü aylarca devam etti. Piyano bozuluyor, kadın geliyor, piyano çalışmaya başlıyor, kız yeniden pratik yapıyordu. Ama kız her defasında daha da solgunlaşıyordu. Bir gün anne artık bu işin içinde tuhaf bir şeyler olduğunu düşünmeye başladı. Böylesine pahalı ve kaliteli görünen bir piyano neden sürekli bozuluyordu? Bunu anlamak için yaşlı kadın piyanoyu onarmaya geldiğinde gizlice oturma odasının kapı deliğinden içeri baktı. Nefesini tutarak kadını izlemeye başladı. Yaşlı kadın piyanonun içinden